Aman Allah'ım.
Dekor olarak kullanılır efendim.
Ay renk körü oldum galiba.
Dekor olarak alırlar. Her birinde kullanırlar.
Hakiki sabah şekerleri programını siyah beyaz görüyorum.
Bunlar da böyledir. Yiyecekler de böyledir ama şov başlıyor. Sihirli her şey canlı, her şey olduğu gibi.
Anne gel kız çimdir beni, hatta terlik at.
Pasaport gayet lezzetli. Bunları size söyleyebilirim. Bu arada sabah gazetelerini okuyamamış
Bütün kanalları siyah beyaz görüyorum ya.
Kız yok bir şey.
olanlar vardır.
Ne?
Mutlaka sabahın erken saatlerinde programı izliyorsunuz.
Aa, baban eski televizyonu yılbaşı diye kömürlükten çıkartıp oraya kurdu.
Ben size hemen gazeteleri okuyayım.
Ya eskisi bu.
Bir enteresan bir haber var.
Bak yenisi orada duruyor,
Ha.
Onu da size iletmek istiyorum.
renklisi.
E, ayıptır sorması, babam niye böyle bir tuhaflık yaptı?
Oburluklar alırlar. Oburluğa dikkat.
E, yoksa espri olsun diye bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına gidiyor gibi mi yapacağız?
Bakın, Türkiye'de gelen yemek yeme
<laughs> Ay iyice deli mi oldu burası kız?
Ne delilik gördün kız sen bizim evimizde?
<laughs>
Ha?
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Hayrola abi, çok neşelisin bugün.
Of of.
E tabii kızım, bugün yılbaşı yıl.
Vay be! Demek bugün yılbaşı ha?
Hı?
Peki niye yirmi üç Nisan şarkısı söylüyorsun sen?
Ne var yani? Söyleyemez miyim?
Hayır, yılbaşı olduğunu bile bile yirmi üç Nisan demek biraz tuhaflaşıyor da.
Çok konuşma Sıdıka kızım ya. Şşt! Yani bu şarkı yirmi üç Nisan'da söylenir diye Bakanlar Kurulu kararı mı var? Allah Allah. Yani aklıma neşeli bir şarkı olarak bu geldi. Bunu söylüyorum. Allah Allah ya.
E, tamam artık hiçbir şeye şaşırmayacağım bugün bu evde. Anne, duyuyor musun, masanın altından bir zil sesi geliyor.
O zil sesi değil, o telefon.
Telefon mu? Hı, babam kömürlükten eski telefonumuzu da mı çıkardı? Anne iyi de onun hattı yoktur ki.
Ay saçma sapan konuşma Sıdıka. Aa, hah, bak bu Elmas teyzengillerin telefonu, gördün mü?
Ee?
Yılbaşı için memlekete gidiyorlardı. Ve telefonu bize emanet bıraktılar. Kordonda yetişmedi, masanın altında duruyor.
İyi de anne.
Açıklama yapana kadar telefona baksaydın ya anne ya. E belki önemli bir şeydi.
Ne açacağım canım? E nasılsa bize değildir.
İyi de anne, madem açmayacağız ne diye telefonlarını bize bırakıyorlar? Yemini suyunu verelim diye mi?
Kordonu Sıdıka'yı boğun diye bıraktılar. Ha? Öyle vır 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 konuşuyorsun ya, Elmas teyzen de sinir oluyormuş sana. Ay cinayet onların telefonuna yazacak, faturayı da ortak ödeyeceğiz Sıdıka'ya. Kızım bugün önemli günlerden ne?
Yılbaşı artı Ramazan.
Öyleyse ne sorup duruyorsun Sıdıka? Ha? Öbür televizyon, bu telefon, hepsi yılbaşı gecesi için. Bütün kanallarda şifre verip bulmaca soruyorlar. Çift televizyon, çift telefon olmasa bunların hangi birisine yetişeceğiz?
Bak doğru söylüyorsun, bunu hiç düşünmemiştim. İyi, iki televizyonu üst üste koy, böyle öküz tren ilişkisi içerisinde yepyeni bir yıla gireriz.
Vallahi ben bütün hazırlıklarımı yaptım anne. Bu geceye tam bir lotaryo komandosu gibi hazırım. Böyle gazoz kapağı, sayısal loto, milli piyango. Yani kısacası yeni bir yıla girebilmem için bütün evraklarım tamam he.
Hı, ne hoş, banka soymaya mı gidiyoruz yoksa yeni bir yıla mı gireceğiz belli değil.
Anne bu telefon bizimkisi mi yoksa yılbaşı destek hattımız mı çalıyor?
Elmas teyzen gelin telefonu çalıyor. Bana bak sakın açayım deme Sıdıka ha.
Niye?
Aa, e kızım dur. Boşu boşuna açacaksın. Karşı tarafa telefon parası yazdıracaksın Sıdıka.
Ya. Ya bir bakayım olsun ya.
Açma açma açma.
Ne olur sanki evet desen anne ya, bir gece kalacak.
Olmaz dedim ya Sıdıka.
İyi Noeller Safiye teyze.
Ya bak anne ya, alt tarafı bir gece daha bizde kalacak ya.
Kız niye ikide bir geliyor bize bu karı ha? Zırt pırt öyle. Aa, gizli gizli belgeselimizi mi çekiyor yoksa Sıdıka?
Ya ne alakası var canım? Geçen sefer geldiğinde çok hoşuna gitmiş, bir gece daha kalmak istiyor işte.
Olmaz.
Ha?
Alışır sonra hep ister.
Hem sadece kendisi istemiyor ki, asıl annesi göndermiş. Geçen sefer kızıma çok iyi göz kulak oldu. Safiye Saka iyi bir anne, insan evladı diye düşünüyor herhalde kadın. Hem bana bak, Ezgi Su'yu terbiye edip cemiyete kazandırsan fena mı olur?
Hadi ben olur dedim Sıdıka. Ya baban kızarsa?
Sen olur dedikten sonra babam bir şey demez. Bizim evin vize ve pasaport işlemlerinden sen sorumlusun. Hadi ama ya, kalkmış gelmiş işte kız.
Ay tamam Sıdıka tamam. Sadece bir gece kalabilir. Ama söyle ona babanın yanında öyle fosur fosur sigara falan içmesin.
Tamam, çok sağ ol kız anne. Çark mutfağı evde kalıyor.
Hadi çarparım hadi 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 hadi.
<laughs>
Zekeriya ne yapıyorsun? Hı?
Tamam tamam. Bize dansöz haram zaten, anasını satayım. Ne var iki dakika baktıysak?
Ben sana bakma demiyorum ki Zekeriya ha? İkisini de birden aynı kanalı seyretme diyorum sadece. Ay sonra şifreler kaçar değil mi anacığım ha? Bana bak Samim, sen de kalk şu telefonları getir hadi çocuğum, elimin altında olsun. Masanın üstünde de kağıt kalem var, onları da getir hadi bakayım. Hadi sene Samim!
Kalksana lan!
Tamam baba ya.
Ezgi Su asansörde çocukla baş başa kalınca neler oldu? Az sonra. <laughs>
Karı başladı yine pehlivan tefrikası gibi car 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 konuşmaya. Sıdıka ne yapıyorsunuz siz burada ha? Çabuk içeriye gelin, şifre toplayacağız.
Ya ne bize ne ya şifreden? Ev abim toplasın, onun boyu daha uzun. <laughs>
Abin aptal, o beceremez. Hem kız kısmı daha iyi anlar böyle şifre işlerinden.
İyi de anne, Ezgi suyu ayıp olmaz mı ya? Kız buraya şifre toplamaya gelmedi ki. Şurada laflıyorduk ne güzel.
Ee, onun buraya niye geldiği ortada. Hani içip içip komaya girmesin diye annesi buraya yollamış. Ha burası alkol tedavi merkezi değil Sıdıka Hanım.
Ne ya?
Anlıyor musun? Ya? Hem bir işin ucundan tutmasını öğrensin. Anlıyor musun? Ya?
Ha böyle sosyal aktivite alkolik bünyeye çok iyi gelir çocuğum. Yürü.
Evet anne, eminim.
Yürü hadi.
Ay, iyi akşamlar amcacığım. Hasan evde miydi? Ha ben Samim. İlkokuldan arkadaşıyım. yedi yüz kırk altı Samim deyin hemen tanır. Ne? Hasan artık o evde oturmuyor mu? E, şey, ben kendisini dördüncü sınıftan sonra görmemiştim de. Ya sahi ne yaptı? Bitirebildi mi o okulu? Evlenip başka bir eve mi taşındı? Ha, ben şeyi soracaktım. Hani bu akşam için bir planı varsa? Ha sahi sizin bir programınız varsa size geleyim mi amca? Alo? Alo?
Zekeriya, ay sen yine dansöz seyrediyorsun.
Hmm. Ne var ya? Sen demedin mi seyret diye?
Zekeriya ben sana dansöz seyret dediysem kanal kanal dansözün peşinden koş demedim değil mi? Ha? Hay belli bir kanalda dur da şifreleri takip edelim.
Hay senin şifrene de sana da ya.
Kızım, kızım karıştırma şunları. Edebinle otur.
Pardon Safiye Hanım teyze ya. Televizyon şifreyi verdi, onu yazacaktım. Kostümler Faruk Saraç yazdı.
Terzi adı o kızım, şifre değil. Salak şey. Samim meşgul etme ulan telefonu. Getir şuraya. <laughs> Ha, onu aldım ben kız. Sen dördüncü şifreyi söyle bana. Kaç? kırk iki. Tamam. Şimdi de öbür kanalın ilk şifresini söyle. Ha? Kız çabuk değiştir Sıdıka şu kanalı hadi.
Ne?
Bunlar az önce vermişler şifreyi. Başka kanal aç, boşu boşuna seyretmeyelim. Gonca Gül. Ha, dinliyorum anacığım. Evet. Hangisi miydi? Dur bakayım dur. Aa, hece hece veriyordu onlar. Evet. Kız hece hece veriyordu diyorum ya. Ne? Zö mü? Aa, ay zö diye şifre olur mu ya Gonca Gül? Bir yanlışlık olmasın anacığım ha? Sıdıka, kız çabuk git içeriden imla kılavuzunu bul getir hadi. Ha. Gonca Gül. Bak anacığım, ikinci şifreyle birlikte okuyunca olmuyor ya. Emin misin sen zö olduğuna? Ha? Aman iyi iyi tamam hadi. Hadi sonra konuşuruz anacığım hadi. Hadi Sıdıka.
Ne?
Aa, imla kılavuzunu getir.
Ay saçmalama anne, bizim evde imla kılavuzu ne arasın? Sen sağa sola emirler yağdırırken ağzından öyle bir laf çıktı ama kapatalım o konuyu. O sırada sen kendinden geçmiştin.
Ne?
O ananın her zamanki hali kızım. Her sene aynı terane. O şifre toplayacak diye biz televizyonda abuk subuk programları seyrediyoruz.
Alo? Alo? Osman abim evde mi? Ne? Üç odalı yerde mi? E, ne diyorsun sen kardeşim ya? Alo, alo?
Lan Samim, şu tavlayı getir de bir iki saat oynayalım bari hadi.
Ne tavlası babaya? Ben şu an televizyondan başka bir yere bakamam. Annem emir verdi, şifreleri yazıyorum. Ya.
Tombala yok mu tombala? Hadi biriniz getirin de tombala oynayalım bari. Sıdıka kalk kız hadi kalk.
Ama baba sen geçen sene hileli diye bütün tombalayı sobaya atıp yakmıştın. E bu saatte de nöbetçi tombalacı bulunmaz ki.
İyi be iyi. Oradan bir silah verin de kendi kendime Rus ruleti oynayayım bari.
Sus.
Bana bakın ben biraz kestiriyorum. Sibelcan yeni yıl mesajı verirken uyandırırsınız tamam mı? Bu yıl Zeki Müren'in yerine kesin o çıkar.
Ay ilahi Zekeriya ha. Ay Zeki Müren'in yerine o karı çıkar mı hiç ha? Ne yapar yapar. Gene Zeki Müren'i bulurlar arşivden çıkarırlar.
Ezgi Su, sıkılmıyorsun değil mi?
Yo.
O nasıl yoydu kız öyle? Bana bak, birazdan bu şifre faslı biter, geçeriz odamıza yine.
Cidden sıkılmıyorum Sıdıka ya. Yalnız siz ya bu yılbaşını çok farklı geçiriyorsunuz. O yüzden alışamadım.
Farklı mı geçiriyoruz, nasıl yani?
Hı. Yani mesela şu anda eğer evimlerde olsaydık strip poker ya da şişe çevirmece oynardık.
Şişe çevirmece mi? O nasıl bir oyun?
Hı. Bak şimdi şişeyi koyuyorsun, etrafına oturuyorsun, sonra şişeyi çeviriyorsun.
Alo, yılbaşı masası buyurun. Hala, Yeter Hala sen misin? Şifre mi? Dur, dur bir dakika dur. A- anneme vereyim. Önce telefonumu verin ya. Arayayım falan olur.
Alo hala, hangi kanalın şifresini istiyorsun? Ya!
Ay, ay Şetert abla. Benim Safiye. Ha, iyiyim iyiyim hamdolsun. Ha yok vallahi biz de alamadık. Ha? Ha elektrikler kesildi de yeni geldi. Ha. Ay, alırsak biz sana haber veririz Şetert abla. Ha, hadi sana iyi yıllar. Ziyan de selam söyle. Hadi.
Hani niye yalan söyledin ki şetartalama? Sabahtan beri almadığın şifre kalmadı ki.
Bilgi bankası mı kız burası? Allah Allah. Dikkatli takip etseymiş. Ne yapalım yani? Laf. Kanallar dünyanın parasını harcıyor seyredilmek için. Ayol yazık günah be.
Ne? Ferit askere mi gitti? E, bu halde evde değildir. Tüh be. Yok sizde değildi.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Hop oynasana kız biraz.
Şifre! Hadi yaz, hadi yaz, şifre yaz. Bak, bak, yazdı mı? Yazdı mı? Z altı. Oh, oh, oh.
Z, Z,
Bununla birlikte, bu son şifreyle birlikte seriyi tamamlamış oldun anneciğim. Tebrik ederim. Ay ben de tebrik ederim.
Aman. Ay aman. Ay niye öyle diyorsunuz ayol? Hep beraber takip ettik işte.
Tabii tabii.
Alo. E, Necati abi sen misin? E, ben Samim. Hangi Samim mi? Aa, aşk olsun abi. Hani bir kere senin dükkana geldim de beni tıraş etmiştin ya. Hatırladın mı?
Yok yok, ben sizin mahallede oturmuyorum. Ya hani babam küçükken bana kızıp da beni eşek tıraşı yaptırmıştı. Ben de utancımdan e, tanıdık bir berbere gidememiştim ya. Şimdi hatırladın değil mi? Allah Allah, nasıl hatırlamazsın? Bak en iyisi şöyle yapalım. E, ben senin dükkana bir uğrayayım eğer işin yoksa. He? Hem akşam için de e, bir plan yaparız belki. Necati abi? Alo? Ya yine şey ya. Yılbaşı evet tıkılıp kaldık ya. Alo? Karate Federasyonu mu? E, iyi akşamlar beyefendi. Ben e, Samim Saka. E, amatör bir ninjayım. Os. E, orta derecede karate de biliyorum. E, şey soracaktım. Eğer bu akşam için bir eğlence düzenleyecekseniz e, ben de geleyim mi? Niye manyak diyorsunuz ya? Alo?
Bana bak Samim. Aa, ver şu telefon canım. Bana bak, hattı meşgul edip durma Samim. Hay biraz sonra çekilişe katılacağız ya.
Anne ya bizim piyango biletimiz nerede? Babam sonu yetmiş üçle biten piyango bileti alacaktı hani. Versene bir bakayım, belki televizyonda arada söylerler.
Yok kız. Baban alamamış o bileti.
Ha?
Ha? Bilet almaya gitmiş, sonra bir adam gelip biletlerin hepsini satın almış. Baban da kızmış. Adamla kavgaya tutuşmuşlar.
Ee?
Ya adam da sonra acımış babana. E bir tanesini al bari demiş. Baban da sen ulan bana sadaka mı veriyorsun diye böyle. Ha işte atmış bileti.
Aa, olur mu öyle şey ya? Ya babamın attığı bilete çıkmışsa büyük ikramiye şimdi?
İşte aman sus kız sus. Ay, ay eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürme kız. Böyle bir şey aklına takarsa ay bütün doksan sekiz zehir eder bize.
Yine de inşallah bize çıkmamıştır.
Alo? Kız? Ha Gonca Gül. Benim kız, ben Safiye. Ha? <laughs> Kız eksik şifren var mı? Ha? <laughs> Ben bir tanesine baktım. Ha, onlar şifreler tutunca bir daha takip etmedim. Ha? <laughs> Ya ya ya. <laughs> Hayırlı adammış. <laughs> Kız iyi ki almışız şifreleri. <laughs> Seneye gene alalım ondan ha? <laughs>
Anne, ne adamı bu ya? Ne aldınız?
Ay dur kız, karıştırma şimdi onu. Aa, Gonca Gül. Ha. Zö var ya bir tane. Kız o doğru muymuş? Ha? <laughs> Bak ben dedim sana değil mi? Ay ben o kadar yıldır şifre topluyorum Gonca Gül. Ha? Bir bildiğimiz var değil mi? <laughs> Hadi ben artık kapatıyorum. Bana bak. Konuştuğumuz gibi değil mi? Yani ne kazanırsak yarı yarıya. Hadi. <laughs> Ay görüyor musun şu Gonca Gül'ü sen ha? Ay ne hırslı kadın.
Niye? Ne yapmış?
Ay Almanya'daki akrabalarını aramış. Alman kanalındaki bütün şifreleri istemiş. Hani Zö diye bir şey dedi bize. Ya o Alman şifresiymiş.
He.
Hay Sıdıka ben anladıydım ama. Hay bizim törelerimizde zöy diye bir şey yok ki.
Hani şu zöğü möğü bırak da o adam neyin nesiymiş onu anlat sen.
Şşt, yok bir şey kız. Aa, bana bak, adamın birinden Kanal Z'nin şifrelerini satın aldıydık.
Ne?
Ha, hepsi doğru çıktı. O işte.
Nasıl yani? Şifreleri dışarı mı sızdırdı adam?
Tut! Bağırma kız. Baban duyar muyar kızar sonra. Yaptık işte Sıdıka. Fena mı oldu?
Kız anne senden korkulur vallahi. Bu yaştan sonra sen bir de endüstri casusluğuna başlarsın.
James Bond deme anneye.
Aa, Sıdıka saat on ikiye geliyor. Işık kapatma adeti var mı sizde?
Hadi Samim uyandır babanı da yılbaşını kutlayalım ha. Sıdıka kız çabuk ışıkları kapat.
Aa, saat on iki olmuş gerçekten.
Baba.
Hadi ışıkları kapatalım, mumlar kalsın bir tek, tamam mı? Ee, hadi anne bak.
Baba. E uyan hadi ya. Oo, bir senedir uyuyorsun ha. <laughs>
Ay abi, ilkokuldan beri aynı espri yapıyorsun ya. Değiştir artık şunu.
Sana ne kızım ya?
Ne oldu lan? Eh, çıktı mı Sibel Can?
Yok baba daha buraya çıkmadı. Ama bir ara uyurken senin rüyana girdi galiba ha? <laughs> Pek bir mutluydun. İniltiler falan.
Salak.
<laughs>
Lan sen ne biçim konuşuyorsun lan babayla?
Baba ya.
Ha? Ne diyorum sana? Babayla öyle konuşulmaz.
Ya yeni yılda yapma anacığım, yeni yılda.
Kaçmayın lan, kaçmayın. Höngür, höngür.
Baba ya.
Çekil, bırak, bırak.
Dedim ben, veriyorum ben sana.
Ya sıkıntıdan patlayacağım. Sizin odada infilak edebilir miyim kızlar?
Bana bak, git başka yerde patla lütfen abi. Ne öyle sigara içmekler falan. İçeriden bomba imha uzmanı Zekeriya Saka gelirse görürsün gününü.
Ya bir sus kızım ya. İşte kimi aradıysak yok, herkes kendine göre bir program yapmış. Yani şu genç yaşımızda yılbaşı gecesi böyle süs çamı gibi kala kaldık evin ortalık yerinde ya.
Bak Ezgi Su, abimin bir kütük cinsi olduğunu söylüyordum da sana inanmıyordun. Az önce gördüğün gibi kendisi de bir çam ağacı olduğunu itiraf etti. <laughs>
Bana bak, kapa çeneni, kafana bir kozalak düşürmeyeyim şimdi Sıdıka.
Çocuk haklı Sıdıka ya. Bir delikanlı olarak yılbaşı gecesi evde kilitli kalmak korkunç bir şey. Şimdi bizim Erim, Tolga, Berk, Mert, Burçin, Bora falan hepsi dışarıdadır.
Bu saydığın ilk on bir herhalde Ezgi Su. Bunların bir de yedekleri vardır. <laughs> Sen ikinci ligden bir futbol takımıyla çıkıyorsun galiba ama şimdi futbolcuların isimlerini pek hatırlayamadım.
<laughs> Aman canım arkadaşlarım onlar benim. Aramızda ciddi bir şey yok ki. Sahi ya, eğer sen arkadaşları bitirdiysen istersen benimkileri arayalım he. Şimdi bizimkilerin kızlı erkekli bu gece şahane programları vardır sabaha kadar.
Ya hakikat Ezgi Su, e, soksana beni şu ortamlara. Hı?
Hadi toparlan Sıdıka.
Aa, ciddi misiniz siz ya?
Hayda, siz nereye gidiyorsunuz hanımlar ya?
Ee, arkadaşlar benim. Beraber çıkmazsak nasıl tanıştıracağım seni onlarla ha?
Olacak bir şey söyleyin hanımlar. Yani tek başıma ben neyse de öyle Sıdıka'yla falan hayatta olmaz. Alkol falan vardır o yoz ortamlarda şimdi. Size karşı ters bir pozisyon olur. Harcarım alayını. Konu kapanmıştır. Size iyi Noeller diliyorum.
İyi denemeydi Ezgi Su.
Ay ne denemesi canım? Ben abine iyilik olsun diye şey ettim. Baksana kendisini çam zannediyor.
Ben uzmana ısmarladım bir ütü bir ütü. Kazandım hediyeler tezgele tezgele vay. Tezgele tezgele vay. Tezgele tezgele vay. Ama aa Zekeriya akbaba gibi dolaşıp durma böyle tepemde Allah aşkına. Ay otursana şuraya.
Sen karışma Safiye. Bu benim emekliliğimin ilk Ramazanı haliyle bocalıyorum tabii. Ne güzel çalışıyor olsaydım elim ayağım meşgul olacaktı. Vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaktım.
Ay zor geliyorsa tutma Zekeriya. Ay sen böyle tepemde döndükçe benim de başım döndü ya.
Ben ne zor gelecek, sadece alışamadım o kadar. Hem sana ne oluyor sabah sabah böyle şen şakraksın?
Aa, senin haberin yok mu baba? Annem dün televizyondan ütüyle elektrikli süpürge kazandı. <laughs>
Aman nereden haberi olsun kız? Sibel Can'ı göremeyince küt de denek yattı adam. <laughs> Yeni yıl neyine? Varsa yoksa Sibel Can.
Sen bakma kız anana. Safiye, nereden çıktı bu süpürge ütü falan?
Ne demek yani nereden çıktı Zekeriya ha?
Basma ya.
E topladık anacığım şifreleri, kazandık değil mi? Sen kızıyordun mızıyordun ama işte bedavadan elektrikli süpürge sahibi olduk. Ha?
Ee, pek de bedava sayılmaz. El altından verilen parayı unutmamak lazım.
Karıştırma kız şimdi oraları.
Bu sıpa niye hala uyuyor lan? Oruçlu değil miydi bu ha?
Abim dini bütün bir ninja babacığım. Ayrıca şu anda kendisi uyumuyor. Transa girdi. Ezan okununca dürteceğiz, transtan çıkacak.
Oh ne hala! Akşama kadar hiçbir şey hissetmeden duracak mı bu böyle yani? Uyan lan! Uyansana lan! Lan sana diyorum Samim!
Ay Zekeriya dürtmesene çocuğu canım. Aa, ay hiç transtaki bir ninja uyandırılır mı?
Transta tutulan oruç kabul olmaz. Kalkması lazım. Oh rahata bak. Gir transa iftara kadar uyu. Kalk lan!
Ay karışmasana canım çocuğun işine. Aa, ay o kendi kendine şey ediyor.
Lan kötü kötü konuşturmayın adamı mübarek günde ya. Kaldır şunu gitsin odasında girip çıksın transa.
Şşş, tamam canım aa. Hocasına telefon açar çıkartırız transtan Zekeriya. Bilir bilmez kurcalamayalım, bir tarafını bozarız çocuğun. Sıdıka! Kız hediyeleri mi getirdiler? Ha?
Galiba seni almaya gelmişler.
Ne?
Aa, kız Gonca gel. Ne oluyor?
Bu mu?
Kusura bakma Safiye.
Bir dakika memur bey, ne oluyor? Bu benim karım.
Zorluk çıkartmayın beyefendi.
Ne?
Hanımı sahtekarlık ve haksız kazanç elde etmekle tutuklamaya geldik.
Ne? Ay, ne diyorsun ya?
Haksız kazanç mı?
Ya nasıl?
Aa, anne ne yapıyorsun ya?
Ya yapma!
Safiye.
Bırak kolumu! Aa, Zekeriya!
Safiye.
Ay Zekeriya!
Safiye.
Aa! Kolum!
Safiye. Safiye.
Mutlu yıllar günlük. Gerçi bu yıla biraz tuhaf girdik. Annem yeni yılın ilk gününü nezarette geçirdi ama olsun. Şimdi dışarıda. Artık şifreli yayın olarak Sine beşten başkasını izlemeyeceğine yemin etti. Gerçi babamın yumrukladığı sol gözü yüzünden henüz tam olarak bir şey izleyemiyor ama bunu da atlatacak inşallah. Yeni yıl biraz kötü başladı ama sonrası güzel gelecek. Hep birlikte neşeli ve sağlıklı günler yaşayacağız. Anlaştık değil mi günlük? Esenlikler dilerim. Sıdıka Saka.